O gelişme sonrası Fatih Erbakan resmen çılgına döndü. Böyle bir şey olursa komisyondan çekiliriz. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletin iradesiyle seçilmiş olan milletvekillerinin İmralı'nın ayağına gitmesine biz sıcak bakmayız. Ve böyle bir şey olması halinde komisyondan çekilme durumunu dahi gündemimize alırız, dedi. Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda M H P'nin İmralı'ya heyet gitsin önerisi tartışma başlattı. Buna göre komisyon üyesi beş milletvekilinden oluşacak bir heyet İmralı Adası'na gidecek. Önümüzdeki hafta komisyonda M H P'nin önerisinin ele alınması bekleniyor. Öcalan'a ziyarete karşı olan Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Parti Genel Merkezi'nde düzenlenen il başkanları toplantısı öncesinde açıklamalarda bulundu. Erbakan, Yeniden Refah Partisi'nin üçüncü olağan Büyük Kongresi'ni Kasım'da Ankara Arena Spor Salonu'nda gerçekleştireceklerini belirtti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu üyelerinden oluşan bir alt komisyonun İmralı'ya gitmesinin söz konusu olamayacağını ifade eden Erbakan, şöyle konuştu. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan komisyonun hiçbir şekilde böyle bir heyet oluşturup İmralı'ya göndermesini tasvip etmeyiz. Burada İmralı'yla görüşecek olan varsa bu MİT'tir. Devlet zaten görüşüyor. M İ T zaten görüşüyor. DEM Partili vekiller zaten gidip geliyorlar. Görüşüyorlar. Söyleyecekleri bir şey varsa, bunlar aracılığıyla söylesinler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletin iradesiyle seçilmiş olan milletvekillerinin İmralı'nın ayağına gitmesine biz sıcak bakmayız ve böyle bir şey olması halinde komisyondan çekilme durumunu dahi gündemimize alırız.